Bu plan işe yarayacak yani, öyle mi diyorsun?
Bilmiyorum. Deniyoruz işte.
Sen var ya delisin biliyor musun? Önce eyleme geçiyorsun sonra plan yapıyorsun. Hep böyle tersten mi gidersin?
Evet ya. Biliyor musun ben küçükken de böyleydim. Bu huyum anneme benziyor. Hatta birçok huyum anneme benziyor. Her ne kadar tartışsak da ters de düşsek. Anneme benziyorum işte. Yani bunu değiştiremeyiz. Murat, ben sana bir şey soracağım ama doğruyu söyleyeceksin.
Her zaman ben sana ne zaman yalan söyledim ki?
Bilemem artık. Söyledin mi yalan. Ama bak Kemal'i falan da savunmayacaksın, dümdüz söyleyeceksin.
Niye Kemal'i kayırayım ki?
İşte kankalık müessesesinden. Bu Kiyen müzik gerçekten kapanıyor mu? Yani insanlar işsiz mi kalacak?
Sen nereden öğrendin?
Doğru demek.
Yani kısmen.
Ya bu Kemal ne kadar bencil bir insanmış. Ben nasıl görmemişim? O kadar insan işsiz kalacak. Sırf istediği bir şey olmadı diye niye kapatıyorsun ki şirketi? Yazık değil mi o kadar insana? Birazcık düşünsün, birazcık.
Yani düşünüyor aslında. Bu kadar çabası da bu yüzden. Yoksa Kemal neden Derya'nın kapısına gitsin ki? Niye bu kadar çabalasın?
Kendi yıldızını parlatmak için olabilir mi acaba?
Ne alakası var? Tamam, Kemal övülmeyi, alkışlanmayı, pohpohlanmayı sever. Ama öyle birisi değildir. Bütün çabası şirketi kurtarmak ve insanları işsiz bırakmamak için. Bu ortaklık da o yüzden. Kemal, Fahri amcayı sevindirmemek ve ondan tekrar destek almamak için bu ortaklık işini kurdu. Şirkette durumlar son birkaç yıldır pek iyi gitmiyor. İşte tam olarak bu yüzden sizin düet ve şarkı bu kadar önemliydi. Bu ortaklık, daha doğrusu bu Smile müzikle olan ortaklık şirketi kurtaracaktı.
Ben bu kadarını bilmiyordum Murat.
Kemal anlatmayı ve belli etmeyi çok fazla sevmez. O yüzden olabilir. Herkes Kemal'i bencil, umursamaz, düşüncesiz birisi olarak görüyor. Ama bunların aksine Kemal gayet düşünceli ve başka insanların sorumluluğunu da taşıyan birisi. Şimdi bir düşün. Mesela bu şirket batsa, bir sürü saçma sapan şey olsa Kemal'e ne olacak ki? Kemal yine ailesinin servetiyle yaşamaya devam edecek. Ama o arkadaşları ve ekibi için buna katlanıyor.
Ben ne kadar çok şeye sebep olmuşum meğerse.
Yaz. Gerçekten Rize'ye dönmeyeceksin değil mi?
Bilmiyorum. Murat, bilmiyorum. Onun için çabalıyoruz işte.
Aslında bizi buradan kurtarabilecek bir fikrim var. Hatta eğer plan işe yararsa istersen sahneye bile çıkabilirsin.
Ay Murat saçmalama Allah aşkına, olmaz öyle şey.
Daha planı dinlemedin ki.
İşte annemi ortadan kaldırmaktan bahsetmiyor musun? Rize'ye gitmeyip sahneye çıkmamın tek yolu bu. Annemi de ortadan kaldırtmam yani, kusura bakma. Olmaz öyle şey, Allah gecinden versin.
Saçmalama istersen daha fazla. Tamam bu işten kurtulmaya çalışıyoruz ama o kadar da gözümüz dönmedi. Sen önce benim planımı bir dinle.
Neymiş bu dahiyane fikrini anlat. İşe yarayacağını sanmıyorum ama deneyelim.
Acıtmadım ama iyisin iyi.
Hii, teyze! İyi misin?
Nefes alamıyorum.
Ah, Neri kayınvalideciğim, bu nedir buradaki kan? Gerçek bir operasyon mu bu 2 dakikada içeride?
Ay elbette değil. Geçici mış gibi bir operasyon.
İyi vallahi çok güzel olmuş ha. Annem inanır buna. Elinize kolunuza sağlık Neri hanımefendiciğim, kayınvalideciğim. O kadar mutlu ettiniz ki beni. Çok teşekkür ederim. Murat, bizim plan işe yaramazsa seninkini uygularız. Gel teyzeciğim gel.
Şey değil mi? Biz daha planı konuşmadık. Ben sana hiçbir şey anlatmadım ki. Ey yavrum ey.
Plan derken ne planıymış o?
Bu plan çok da önemli bir şey değil. Şöyle küçücük bir plan. Anne öpücüğü. Oo.
Gel teyze gel.
Çekil çekil çekil. Vallahi bak çığlık atacağım, çıkartıp atacağım şunu.
Ay bir saçmalama bak, bozdun. Yamultuyorsun.
Of vallahi. Ah, ben bir hafta boyunca bunlarla nasıl nefes alacağım Yaz? Vallahi ölüyorum.
Biz geldik. Gel geç otur şuraya hızlıca. Doktorun ne dediğini duydun teyze. Heh.
Ay.
Ay ay ya bak, kıpırdamak yasak, kıpırdamıyorsun.
Ah.
Doktor ne dedi? Yasak dedi. Konuşmak da yasak. Çok tehlikeliymiş.
Aa, ne oldu buna kız?
Konuşmak da yasak. Düştü, burnunu kırdı. Allah'tan doktor ilk operasyonu yaptı da biraz topladı.
İyi de bu kadar kısa mı sürüyor bu ameliyatla?
Yok. Aslında bu kadar kısa sürmüyor. Doğru söylüyorsun. Ama bu ilk aşaması Sema ablacığım. İkincisini bir hafta sonra yapacaklar inşallah.
Bir hafta sonra mı?
Vallahi Neriman Hanım sağ olsun araya girdi de yani anca bir hafta sonraya aldırabildik. Yoksa bir ayı vardı.
Nasıl becerdin kız bunu?
Abla.
Ay, ay içim fena oluyor bakınca. Hey Allah'ım, kan içindesin. Kuru çaylarda boğulmuşsun sanki. Tüh!
Ama ben sana dedim. Ben sana dedim o terliklerle şibidik şibidik koşma diye. Düştü, burnunu dört yerinden kırmış. Doktor bile şaşırdı. Eğer ikinci operasyonu yapmazsa içine çökecekmiş burnu. İçine çökünce ne dediğini duydun değil mi? Suratını tekrar yaparlarmış. Başka biri olur kız.
Abla.
Konuşmak yasak.
Dört yerinden kırılmış.
İyi de biz 2 saat Rize'ye gidecektik.
Sema abla sen ne kadar acımasızsın. Kızın halini görmüyor musun? Sırf Rize'ye gideceğiz diye kız burunsuz mu kalsın? Artık iyileşince gideriz.
Gidemeyeceğiz yani. Bunun yüzünden.
Maalesef.
Hep bunun yüzünden. Hiçbir şey de doğru dürüst yapmadın ki şimdiye kadar. Tövbe tövbe.
Ah işte. Sema ablacığım sen de bir zahmet. Rica etsem şey getirir misin? Ağrı kesiciyi dolaptaydı. Kız yazık burada acı çekiyor.
Durduk yerde niye ağrı kesici içiyorum şu an?
Sus. Ağrın var senin. Ben de su alayım sana teyzem.
Anne, senin için söylüyorum.
Yorulmuşsun, yormuşlar. Belli ki çok soru sormuşlar. Direnmişsin, kazanmışlar. Ne fark eder, yanılmışlar.
Partnerim burada olmadığı için söyleyemiyorum. Çok özür dilerim hepinizden.
İnan bana dünya değil umrumda. Bir sen, bir ben yeter.
Hadi kalk gidelim Uzaklara, seni fark edeli deliyim bu yasaklara. Yorulmuşsun, yormuşlar. Belli ki çok soru sormuşlar. Direnmişsin, kazanmışlar. Ne fark eder, yanılmışlar.
İnan bana dünya değil umrumda. Bir sen bir ben yeter.
Hadi kalk gidelim buralardan
Uzaklara.
Seni fark
Emine anne dur.
Senin kafanı patlatacağım ulan!
Yazın sahneye çıkmasını ben istedim.
Sen kim oluyorsun ulan? Ne hakla benim kızıma?
Kocasıyım. Onun her şartta yanında olacak ve onunla gurur duyan kocasıyım.
Hadi kalk gidelim buralardan uzaklara. Seni fark edeli deliyim bu yasaklara. Hadi kalk gidelim buralardan uzaklara.
Baba, duyuyor musun?
Anne. Duyuyor musun beni?
Geç içeri. Bir daha benim haberim olmadan kapıdan dışarıya adım atmayacaksın.
Gülbeyaz.
Ablam ne oldu?
Daha ne olsun be? Daha ne olsun? Bu küçük hanım ne yaptı biliyor musunuz? Konsere çıktı. Şarkılar söyledi.
Ne diyorsun ablam?
Ya yok artık ama bu kadar da fazla.
Yeter. Yeter anne, beni bu kadar sıkma. Benim hayallerim var. Benim hayatım, benim kararım. Ve sonucu ne olursa olsun razıyım.
Başlarım senin hayatına da kararına da. Senin hayatın, senin kararların ha? Yazıklar olsun sana. Bu kadar beni çiğneyemezsin Gülbeyaz.
İnsan bir düşünür der ki dedikodu yaparlar. Anneciğimin yüzü yere eğilir der. Nasıl düşünmezsin böyle şeyleri Gülbeyaz?
Ben senin yüzünü öne eğecek ne yaptım? Hı? Ben kötü bir şey yapmadım anne. Sen bizi hep böyle kafesin içinde büyüttün. Ne yapıyoruz biz? Ne yapıyorum ben sana? Ya ben istemiyorum böyle bir hayat. El alem ne der diye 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 al. Ne derse desin. Biz seninle hep bu yüzden kavga etmiyor muyuz ya?
Bana bak. Bak Allah yarattı demem alırım ayağımın altına. Tövbe yarabbim tövbe, affet beni Allah'ım affet.
Kimsin ula?
Emine anne lütfen.
Ne işin var lan senin burada?
Bakın Yaz asla kötü bir şey yapmadı. Onun hiç...
Bir dakika bir dakika. Sen benim kızımla arama nasıl giriyorsun ha?
Bildiğiniz gibi ben onun kocasıyım.
Kocası mı?
Ne kocası, nasıl kocası?
Murat ne olur yapma.
Biz Yaz'la evlendik hem de yıldırım nikahı kıydık.
Ya siz canınızı mı susadınız acaba?
Ne yapsaydım?
Bana bak. Oraya imza attın diye kendini bir şey zannetme. Ben ne diyeceğim? Aa, bundan sonra damat her istediğini yapabilir. Yok öyle şey. Avucunu yalarsın. Bana bak. Eğer benim kızım babasının evinden gelinliğiyle, duayla çıkmazsa bu cüzdanın bende hiçbir hükümlülüğü yoktur. Al bakalım. Hadi yallah.
Anne tamam yeter.
Kes. Hadi yürü. Sen de dertlerinden otur. Hadi çocuğum hadi. Gel buraya. Daha bitmedi senden konuşacaklarımız.
Bitti.
Gel. Gel diyorum buraya. Gel. Daha konuşacaklarımız bitmedi senden.
Eğer o sahneye bu gece çıkmasaydım benim yüzümden kaç kişi işsiz kalacaktı sen biliyor musun anne?
Herkesin işine gücüne sen mi bakıyorsun? Sen patron musun?
Ablam bir sakin bak, tansiyonun
Kaçma.
O işler öyle olmuyor anne. Bana ne deyip ben arkamı dönüp gidemiyorum. O insanları da düşünmek zorundayım. Çünkü ben senin kadar vicdansız değilim.
Vicdansız. Bana, annene, seni bu kadar çok seven annene vicdansız dedim. Çünkü sen bencilsin.
Annem.
Gülbeyaz. Ablama laf yetiştirmeyi bırak artık istersen.
Bana bak. Sana şu kadar güvenim kalmadı. Ben söyleyene kadar bu evden dışarıya çıkmayacaksın. Hadi be, sen de fılını fırtını topla. Duydun mu beni? Bir an önce iyileş, gidiyoruz memlekete.
Ne zaman peşimi bırakacaksın anne? Hı? Ne zaman? Ben vazgeçmeyeceğim işte. Pes etmeyeceğim. Senin kızınım. Pes etmem.
Beni duydunuz değil mi? Benim haberim olmadan Gülbeyaz bu evden adımını atmayacak.
Emrun olur ablacığım.
Ablacığım kurban olayım. Bu kadar hemen celallenmesen mi? Sonuçta kız heves etmiş diye diyorum ben.
Bir sus ya. Bir sus ya. Kırılmamış kemiklerini de ben kıracağım. Bütün bunlar niye bizim başımıza geldi? Senin yüzünden. Kafan biraz çalışsa bütün bunlar olmazdı.
Sıra sana da gelecek Fadime.
Alo. Ha. Resul, duyuyor musun beni? Heh. Bana bak. Yarın sen takside çalışmıyorsun. Yerine başkasını bul. Oğlum, bana lazımsın. Evet. Yarın sabahtan itibaren biz memlekete gidene kadar evin kapısında bekleyeceksin. O Gülbeyaz adımını atamayacak dışarı. Ha, eve de kimse girmeyecek. Sinek bile uçmasın. Tamam mı oğlum? Aferin. Tamam. Sağ ol. Ben sizi bu saate kadar çok boş bıraktım. Bundan sonra bu evde sıkı yönetim ilan ediyorum. Duydunuz mu?
Sanki sıkı sıkı yönetilmiyoruz.
Merhaba Juliet. Ben Romeo.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Senin için komşunun bahçesinden merdiven çaldım geldim. Hadi gel kaçalım, biz neyi bekliyoruz?
Nereye kaçacağız be?
Ben senin kocanım, biz evlendik ya.
Oğlum oyun bu oyun. Ben bu evliliğin sahte olduğunu her defasında sana hatırlatmak zorunda mıyım?
Gerek yok, benim planım zaten.
Oh. Kaç kaç benim odaya gir gir gir.
Kız bir şey mi oldu? Ne oldu? Sinek ısırdı sinek. Sivrisinekler tarafından istilaya uğradık. Sabaha kadar kolum şişecek şimdi.
Camı açık bakmışsın. Sinek de girer, her şey de girer.
Ama hava çok sıcak. Yani bence kapatmayalım. Hem karnım doysun hem pastam dursun. <laughs>
Olmaz. Ablamın kesin talimatı var. Erkek sinek bile girmeyecek içeri. Çekil.
Ay! Ayağım takıldı benim bu sakarlığım. Ne olacak gördün mü? Bu kelimenin burada ne işi var ya gece gece şimdi ne alaka sürekli düşüyorum zaten buraya takılıp. Kaldıralım bunu buradan.
Hepten kafayı yedi.
Ha yedim yedim. Murat. Murat neredesin? Murat neredesin?
Senin için geldim.
Niye gitmedin sen annem bu kadar sinirliyken?
Ya senin için geldim. 2023 yılındayız. Kızını eve kapatan ailelere boyun mu eğeceğiz gerçekten?
Ne yapacağız acaba? Biz kadınlar olarak aile baskısından kaçmak için koca peşinde mi sürükleneceğiz? Yok efendim yok. Ben onu da istemem. Benim ayaklarım var. Ayaklarım üstünde de dururum ben.
Ya sen şu an ciddi misin? Bu feminist tartışmanın zamanı mı gerçekten? Heh? Bak senin annende işler öyle hiç ilerlemiyor, tamam mı? O yüzden burada durmamızın başka bir mantığı yok. Hadi gel gidelim.
Gel buraya. Sen benim annemi hiç tanımıyorsun değil mi?
Ha, ben senin anneni hiç tanımadım. Senin annen benim göğsüme silah dayadı. Ben senin anneni gayet yakından tanıyorum.
Hı. O öyle değil canım. Asıl ben annemi çok iyi tanıyorum. Bir iki gün geçsin annem yumuşar. Ama eğer yok kaçarsak biz ikimiz de siler bir daha asla affetmez. Hiç şansımız kalmaz.
Şansımız var mıydı ki zaten?
Ha?
Tamam. Bak şimdi şöyle yapacağız. Ne yapacağız biliyor musun? Aşağı gidelim, Emine annenin karşısına dikilelim. Diyelim ki Emine anne, biz evlendik. Sen bizim aşkımıza, sevgimize saygı duymak zorundasın. Ben onun kocasıyım. Yani bu kadar yüreksiz olmamın bir manası var mı? Biz yürekli olalım, karşısında duralım.
Senin ateşin de yok. Niye böyle oldun acaba? Erkek. <clears throat>
Sen ne konuşuyorsun kendi kendine?
Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.